Balıkesir'de bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Uzman olarak.
Evet. Uzun zaman tabii Marmara bölge olarak herkes kuzey kolu olarak geçen 23 Nisan'da Silivri tarafta 6.1'nin deprem oldu. Herkes tabii İstanbul'a yakın olarak bu tarafta bakıyor ama ben her zaman güney kolu olarak Gemlik ve Bursa, Bandırma ve Çanakkale, Balıkesir. Bu güney kolu daha tehlikeli, yani bu da tehlikeli diye söylüyor ve zaman olarak da daha erken de gelebilir diye birkaç yerde, kaç yayında yaptı. Eskide her hafta sonu Meltem TV'de bunu inşaatı, Türkiye'nin inşaatı gelecek diye programının içinde de bunları da söyledi. Ve Çanakkale tarafta uzun zaman her gün küçük küçük deprem ama her gün her gün oluyor için bu tarafta daha tehlikeli diye konuşuyordu. Maalesef böyle oldu. Ama iyi ki yani 7 gibi büyük deprem değil de 6.1. Ama aslında doğru Japon'da 6.1 deprem oluyorsa da bina çok. Maalesef bu anladığına göre birkaç tane bina çöktü diye şimdi kurtarma ekibi için çalışıyor. Ama bundan sonra kentsel dönüşten yanlış yaptığı binaları düzeltmek lazım. Bundan sonra yanlış olmamak için çalışmak lazım diye düşünüyorum. Evet.
Sayın Moriwaki, anladığım kadarıyla bu bölgede siz 7 noktanın üstünde bir deprem bekliyordunuz, doğru mu?
Yani 7 gibi olabilir diye düşünüyordu. Ama iyi ki hani 6.1 ve bu 6.1'nin depremi Balıkesir'de oldu. Sonra bunu yan taraftan Çanakkale ya da Bandırma tarafta ve Bursa'ya yakın tarafta. O tarafta yan tarafta tepki verebilir. Bunun efekt olabilir. Onun için bunu yakın yerdeki insanlar dikkat olmak lazım. Dikkat olmak derken korkmak için değil bu. Bunun için hazır olmak lazım. Mesela bina zemin iyi yer mi, kötü yer mi? Ondan sonra 2000'den öncedeki bina mı, sonraki bina mı? Ve maalesef eski bina zeminde kötü. O zaman yaşam üçgen düşünmek lazım. Yaşam üçgen neresi? Yatakının yanında, koltuğunun yanında. Bina çöküyorsa da üçgen oluşuyor, boşluk oluşuyor. Oraya su şişe ve düdük, sulu tipi çikolata, tuz, bunları bir küçük poşette hazır olsun diye söyleyebilirim. Yani önlemi almak lazım bunu.
Peki, evet. Peki bu öncü bir deprem miydi? Artçı sarsıntılar daha fazla devam edebilir mi? Ne kadar şiddetli olabilir? Bu konudaki görüşleriniz nedir?
Yani büyük ihtimalle bu bölgede hemen büyük bu artçı deprem olarak değil, ana olarak düşünebilir diye düşün. Tabii bu bazen mesela bir büyük deprem geçen sefer Kamçatka'da 8.8'in depremi oldu. Ama ondan önce 7'nin depremi olduktan sonra ama 7'deki bu ana mı?
Hı hı.
Bu tabii bir hafta bakmak lazım ama büyük ihtimalle ana deprem inşallah böyle. Ama artçı deprem olarak 6.1 ise 5'inin depremi artçı deprem olarak 2 ay gibi bekleyebilir. Onun için şimdi yeni binada yeni çatlak başladı. O zaman ikinci bir depremde sıkıntı olabilir. Onun için bunu iyi bakmak lazım diye söyleyebilirim.
Peki şimdiden sonra Büyük İstanbul depremiyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Büyük İstanbul depremi
Yani bu şimdi İstanbul için söylüyorsa bu şimdi Balıkesir olduğu için yaklaştı mı diye söylemez. Bu Kuzey Kolu ve Güney Kolu başka fay hattı diye söyleyebilir. Kök olarak Kuzey Anadolu fay hattı, Erzincan, Tokat, Samsun bu böyle yavaş yavaş doğuya geldi. Ama sonucu Kuzey Kolu ve Güney Kolu başka fay hattı diye söyleyebilir. Onun için hemen İstanbul'u hemen diye yok ama 23 Nisan'ın depremden dolayı bu Küçükçekmece'den Yarova Çınarcık'a kadar 70 kilo daha biriktirdiği gücü atmadığı için orası daha tehlikeli diye söyleyebilir. Güney Koru'da bu Balıkesir'in yanındaki Çanakkale olsun veya Bandırma olsun, Bursa olsun. Bu tarafta da efekt olacak diye, olabilir diye söyleyebilir. Onun için bunun için biraz dikkatli olmak lazım. Yani bu artık deprem ne zaman, nerede, ne kadar büyük değil. Bir gelebilir için biz hazır olmak lazım. Japonya'sa böyle düşünüp bu herkes hazır oluyor.
Peki şimdiden sonra yaşanacak olan artçı depremler ne kadar daha sürebilir? Vatandaşlarımız bu konu hakkında,
Bunun, evet. Bu şey, bunun büyüklüğüne göre mesela Kahramanmaraş'ta 7.7 büyüktü. Onun için yani 2 sene devam edebilir, 3 sene olabilirdi. Ama burası 6.1. Onun için 2-3 ayda bitebilir. Yani ana olarak artçı deprem.
yani artçı depremler 1-2 ay daha sürebilir.
Öyle söyleyebilirim.
Doğru mudur?
Sürebilir, evet. Evet ve 5'inin depremi olabilir, 4 olabilir. Yavaş yavaş sayısı da az olacak ve büyüklüğü de küçülecek.
Peki Türkiye'de başka noktalarda, başka bölgelerde beklediğiniz depremler var mı?
Evet.
Bu konu hakkında bizimle seyircilerimize paylaşabilir misiniz?
Yani bu, evet. Tabii. Bu Marmara bölge için şimdi konuştuğu gibi ve Ege bölge, Ege bölgede de yani Ayvalık taraftadan başlıyor.
Hı hı.
Tam güney tarafta ince ve kısa fay hattı çok var. Onun için Ege tarafta sıkı sıkı depremi gelebilir ama orasını ince ve kısa için çok büyük deprem beklemiyorum. Artı 6.5 gibi deprem ama ara ara gelebilir. Ama küçük depremse de artı gibiyse de bugün olduğu gibi eski bina, zeminde kötü, yumuşak yeri. Mesela İzmir'de söylüyorsa Karşıyaka tarafta, o Bornova'da yumuşak zeminde daha dikkat olmak lazım.
Hı hı.
Ve üçüncü olarak Doğu Anadolu fay hattı, Elazığ, Kahramanmaraş, Hatay diye geldi. Bu Hatay güney koluya gitti ama batı kolu olarak Adana'dan Kıbrıs'a gidiyor fay hattı var. O bölge denizin içinde deprem olabilir ve denizin içinde deprem oluyorsa tsunami gelebilir. Tabii Türkiye'de genel olarak okyanus küçük için, deniz küçük için büyük tsunami gelmiyor ama genel olarak 1 metrenin tsunami gelebilir.
Peki o tsunami ülkemizde hangi illeri etkileyebilir?
Ve evet.
Yani Adana, Antalya, Mersin, Hatay.
Yani bu tabii Antalya olsun, Mersin olsun tamamen o bölgede denizin kenarısa tamamen bu olabilir. Ve Ege tarafta da olabilir. Hatta Ege'sa Yunanistan'ın depremden dolayı yani Santorini adalarının orasının depremde var ve ayrıca Yunanistan'da tam depremi bölge ve Yunanistan'ın yeri biraz daha büyük depremi de bekliyor. Onun için tsunami efekti de olabilir. Onun için yani siz Ege tarafta veya Akdeniz'in deniz kenarında oturuyorsa veya yaz tatiliye gitti, depremi hissettikten sonra hemen yukarı yüksek yere yukarıya gideceksin ve düz yerse sağlam binanı, betonarme sağlam binanın bir katta yukarıya, zaten bir katta 3 metre. O zaman sıkıntı olmuyor. Tsunami 30 santimetre tsunamisa da insan ne kadar güçlü insansa da bunu dayanmak mümkün değil. Götürüyor için bunu depremden sonra mutlaka deniz kenarında varsa yukarıya gideceksiniz. Evet, böyle söyleyebilirim. Ve dördüncü olarak Elazığ, Maraş, Hatay diye geldi. Türkiye'nin depremi domino taşı gibi sıra sıra geliyor. Ama bazen köküye gidiyor. Kuzey kol, bu güney kolu, kuzey kolu de batı kolu, kuzey kolu de söylüyorsa Erzincan, Tokat, Samsun, Bolu, Düzce tarafta böyle geldi. Yani ikisinin kök olarak Bingöl, Kavrulmuş, Bitlis o bölgede. Yani Türkiye'de dört bölgede Marmara bölge, Ege ve Kıbrıs ve en son söyledi Bingöl, Kavrulmuş, Bitlis. Bu dört bölgede büyük 7 gibi depremi olabilir diye söyleyebilirim.
Peki şu soruyu sormak istiyorum. Şimdi malumunuz ülkede, Türkiye'de bir deprem olduğu zaman bir iletişim sorunu yaşıyoruz.
Evet.
Siz kendi ülkenizde bu iletişim sorunuyla karşı karşıya kalabiliyor musunuz? Siz bu iletişim sorununu nasıl çözdünüz?
Yok. Ha. Öncelikle deprem olunca geçen sefer 23 Nisan'ın depremde fazla bir şey binada çökmedi ama ona rağmen telefon tarafta patladı. Patladı derken bağlantı olmadı. Yani mesela enkazı olduğu insana karşı bunu telefon bırakmak lazım. Japonya'da herkes telefonda konuşmayacak aileyle yazışacak. Yani SNS taraftadan yazıp ve özellikle telefon, telekomünikasyonu şirketlerde özellikle bir kutu gibi var. Ailenin bağlantı yapacak kutu var. Oraya hemen aile kutuya yazacak. İki tarafta da bakabilir. Böyle özel sistemi var için normal telefon kötü durumundaki insana bırakıyor. Yani Türkiye'de de en azı bunu herkes Aile için telefon yapmasın, internetten, SNS'den nasıl, durum nasıl, yaşıyor mu? Bunları yazışmak lazım. Telefon enkazının altında olduğu tehlikeli durumundaki insanlar bırakmak lazım diye söyleyebilirim.
Peki Japonya'da yaşanan son depremde herhangi bir can kaybı veya binanın yıkılması söz konusu olmadı. Bu konu hakkında tavsiyeleriniz nelerdi? Siz bunu nasıl başardınız?
Ha. Aslında siz galiba Çanakkale'de, Kamçatka'nın 8.8'inin ama o aslında Rusya'nın en doğu tarafta. Tabii Japonya'nın en kuzeye çok yakın. Ama o bölge 1952'de magnitude 9'un büyük deprem yaşadığı bölge ve onları önlemi aldı. Bina yapıyorken tamamen hasar oldu. Bina ben baktım. Yani kolon ve kiriş beton de çok iyi beton. Demirdeki de çok kalın demiri kullandı. Yani önlem aldı, doğru düzgün beton için yaptı. Ve çok fazla aslında orası çok nüfus fazla yok bölgede. Köy diye söyleyebilir. Ve yüksek binada yok. Yani nasıl Türkiye'de söylüyorsa Erzincan'da 1939'da Türkiye'nin en büyük deprem oldu. 7.9 deprem oldu. Artık orası sadece 4 kataya kadar. 4 katının üzeri kabul etmiyor. Her belediye başkan bunu yapmaya çalışıyor. Ben birkaç kere gitti. Her zaman belediye başkanı da milletvekili insanlar da herkes geliyor ve o anda parti yok. Yani her parti beraber bunu çalışmaya çalışıyordu. Bu böyle Türkiye'de olmak lazım. Japonya'da her zaman bir deprem oldu. O zaman yani partinin renk yok. Şeffaf renki de hep beraber insan olarak bunu hep beraber çalışmak lazım diye düşünüyorum. Onun için yani ve eğitim de çok önemli. Japonya olsun orasını Kamçatka'da depremine karşı eğitim çok yapıyor. İlkokulu hatta anaokuldan da yapıyor. Ben de Türkiye'de bunun için çizgi romandan bir kitap yaptı. Yani çocukları çizgi roman seviyor. Onun için orada depremi nasıl oluşuyor, depremi çantaya ne koyacağız, yaşam üçgende ne malzeme lazım, bunlar için yapıyor. Yani bunun gibi eğitimi bunu yapmak lazım diye düşünüyorum. Böyle Kamçatka'nın depremi de bunu sağlam bina yapmaya çalıştı ve eğitimi de tam oldu. Onun için tsunami'de Hasardaki insanın can kaybı de olmadı. Evet, böyle söyleyebilirim.
Peki son olarak şu soruyu sormak istiyorum. Türkiye'de en son beklediğiniz, yani yeni beklediğiniz bir deprem oluşumu sizce var mı? Öngörüleriniz nedir? Yani yakın zamanda beklediğiniz bir deprem var mı?
Yani bu, evet, yani Doğu Anadolu Fay Hattı nasıl 2020'de Elazığ'dan başladı ve sıra sıra geldi. Kahramanmaraş'a geldi, Hatay'a geldi. Evet, bunun gibi Kuzey Anadolu Fay Hattı'nın güney kolu olarak bu Balıkesir deprem oldu. 6.1 çok büyük değil ama gene de 6'nın üzeri oldu. O zaman bunu yan tarafta olarak Çanakkale ya da Bandırma, Bursa, Gemlik'e kadar bu güney kolu tamamen bir herkese dikkat olmak lazım diye söyleyebilirim.
Sayın Moriwaki, bu paylaşımlarınızdan ötürü çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Efendim, ben teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz tekrardan canlı yayınımıza bağlandığınız için.